Tek yıldız Cumhurbaşkanlığında olur. Ben de yolda gidiyorum. Kullandığım araç da kırmızı plaka bir araç. Önemli bir makam. Taşıdığım kişi fark etmeden önde giden tek yıldızlı aracın plakasını çektim. Ne olduğunu anlamak istedim. Dedim ki yani Cumhurbaşkanı olamaz yani. Çünkü Cumhurbaşkanı tek bir araçla gitmiyor. Ben onu çekerken öndeki çektiğim araçtaki adam paşaymış. Ve adamı çektiğimi görmüş.
Sen belki bir suç vardır falan diye mi?
Yok, merak ettim. Plakasını sordurup
Niye böyle bir şey maydanoz oluyor? Bir de girdiği riske bak. Tek yıldız var. Bu normalde Cumhurbaşkanı kim acaba diye çekim yapıyor. Şey yapsaydın, önüne kırıp indirip baksaydın.
Arabada makam var bir de.
Yanında da makam var.
arkadaş
Senin çektiğini de görüyor. Oğlum sen niye böyle...
görmedi. O baktım adam uyuyor gibi oldu.
Ya Yakup çok komiksin ya. Ya <laughs> çok iyi niyetli ya gerçekten evet.
Kötü niyet yok vallahi. Dedim hani Cumhurbaşkanı'nda tek yıldız olur. Bu adam kim tek yıldız? Hani ne ayak bu diye sorduracaktım.
Şey aklına gelmedim peki. Bu o kadar güçlü olabilir ki ben sorduğumda da beni bilirler gibi. Sence o tek yıldızı bir tek sen mi fark ettin mesela? O onaylanmış bir belki. Evet.
Neyse bir iki saat sonra telefonum çaldı. Tanımadığım bir numara. Alo merhaba merhaba. Sen işte falanca makamın işte şoförü müsün? Evet. İşte falanca yoldan geçtin mi? Evet. Şu arabayı çektin mi? Evet. Benim böyle alttan yukarıya böyle bir şeyler geldi. Ulan dedi salak, senin dedi çektiğin dedi paşaydı dedi. Emir Astsubay'ına talimat vermiş. Onu çeken kim? Bize suikast mı uygulayacak? Resmen böyle çekmişsin diye. Sonra adam baktı saftilin tekiyim, bir şey yok.
Evet.
Sonra zaten şey dedi, oğlum böyle şeyler yapma dedi. Sen nesin dedin, kim şeyle girdin, memur musun? Memurum dedim. Engelliler kadrosundan mı girdin dedi. Sonra zaten bir daha böyle bir şey yapma dedi. Bak dedi başına bela alırsın falan. Sağ ol abi, Allah razı olsun dedim. Sonra camiye gidip namaz kılıp dua ettim. Bir daha öyle bir şey yapmadım.